Ve sırada başka bir düet var değerli izleyicilerimiz. Sözü Cemal Safi, müziği Selçuk Tekay'a ait bir Türk sanat müziği eseri olan Vurgun adlı şarkıyı seslendirmek üzere Ayça ve Ahsen geliyor efendim. Çok şık, çok güzel görünüyorsunuz. Hemen yanıma alayım sizleri. Hoş geldiniz. Efendim eğer hazırsanız sanırım onlar oldukça hazırlar yorumlarınızı dinlemeye. Sayın Orhan Gencebay'dan başlamak istiyorum eğer siz de uygun görürseniz. Ne dersiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim yorumcularımız arasında sesi iyi olmayan, yorumu iyi olmayan kesinlikle yok. Hepsi iyi. Fakat yer yer, zaman zaman aynı performansı gösteremeyebilirler. Bir iki detone, bir iki daha duygulu ifade, detone olmasaydı, bir iki e, duygulu ifade olsaydı daha farklı söylerdim. Ama her ikisi de çok iyi yorumcu aslında. Biz şu anda gördüğümüzü değerlendirdiğimiz için tabii ki iyiler. Ama e, küçük bazı notlar var. İşte bana göre. Şu anda e, notumu vermiyorum. Sırasıyla arkadaşlarım ne derler?
Demet'le devam ediyorum o zaman.
Ben de en son kalmak <laughs>
Herkes en sona kalmak istiyor.
Ha, öyle mi?
istiyorum.
Tamam peki o zaman Serdar'a
Aynı fikirdeyim.
Demet de en son vermek istiyor.
hemen söz veriyorum.
Ben söyleyeyim hemen. Sizin isminiz Ayça, hanımefendi Ahsen. Ee, belki şarkı tam uymadı, oturmadı. Belki... Hmm,
Çocuklardan sonra çıktılar, o yüzden olabilir.
yani e, e, olumsuz bir şey söylemeden önce gördüğüm en güzel gece kıyafeti bugün ikinizde de. Ee, kurtaracak mı bizi bilmiyorum. <laughs> Ee, ya dokuz vereceğim hanımefendi Ayça Hanım'a. sekiz Ahsen Hanım'a vereceğim. Selçuk Tekay'ın güzel bir eseri ancak çok özür dilerim ancak hakikaten bazı hatalarımız oldu. Ee, belki duyumunuz kötü ortada, belki bilemiyorum yani bir şey var. Belki de şarkıyı sevmediniz hani okurken, ben çok seviyorum şarkıyı ama belki de ona hani ısınamadınız. Ee, bundan sonra önünüze gelen şarkıyı değiştirme hakkınız olsun. Yani deyin ki mesela, deyin ki e, ya bunu okumasak da şunu okusak olur mu? Söyleyin hocamıza. Anlayışlıdır. O yüzden dokuz ve sekiz üzgünüm.
Ben de tam tersi puanlar vermek istiyorum.
sekize dokuza.
Böyle sekiz, böyle dokuz.
sekiz ve dokuz.
Ayça sekiz.
Ama yine de yine de ortaça katılıyorum. Yani sevdiğiniz bir şarkı. Gerçi sen seviyorsundur herhalde bu şarkıyı. Ee, bilmem sevdiğiniz şarkıları okusanız. Gerçi Süheyla hocam zorlamaz. Canım benim. <laughs> Kar tanem, nur tanem. O saçlar boyanmıyor değil mi? Beyaz öyle.
Hı hı.
Tabii. <laughs> Onun için ben ters veriyorum. Böyle dokuz, böyle sekiz.
Tamam, Ayça'ya sekiz, Ahsen'e dokuz geldi Demet Akalın'dan.
Aynen.
Ve Bülent Ersoy.
Ve Bülent Hanım, nihai kararımıza bakalım ne olacak.
Aynen.
Bu akşam beğendim sizi. Papatya.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ee, Uşak Maka.
Aa, rahmetli Özal'ın eşini hatırladım papatya deyince.
Ay canım benim, ablam. Evet. E, tabii ikisinin ağzı çok e, uygun. E, mektepleri bir ve onların e, e, kaliteli bir icra tabii. E, ben e, ikisine de e, dokuz vereceğim. Birkaç bir şeyler vardı ama her şeye rağmen ağızlar da, kendileri de, duruşlar da, Efe de e, çok kaliteliydi. Hoştu yani, hoştu. Bayağı bir hoştu.
Güzel.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Çok sevindik diyor, çok.
Sayenizde hocam.
Estağfurullah, rica ederim.
Öyle sayenizde hocam.
Canım estağfurullah efendim.
Gerçekten.
Tabii yine bir, bir iki selamımı söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü sevgili Cemal Safi ağabeyim, aynı mahallede doğduk, yüz metre ötedeydi o. O bizim ağabeyimizdi. Buradan çok selam ve sevgiler. Bu sözün sahibi odur. Tabii sevgili Selçuk kardeşime de çok selam ve sevgiler yolluyorum her ikisine de. Ee, eser çok güzel bir eserdir. Ve ikiniz de aslında çok iyi yorumcusunuz. Her şeye rağmen ben de Bülent Hanım gibi dokuz dokuz diyorum. Berhudar olun, başarılar
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
diliyorum.
Sağ olun.
Zamanımız o kadar dar ki hemen e, ikinci öbür düete geçelim.
Evet, lütfen.
Çünkü çok güzel şarkılar var bu gece. Herkes o şarkıları e, maça kadar dinlesin istiyoruz. O yüzden alkışlıyorum sizi.
Teşekkürler çok çok ben alkışlarla uğurluyoruz. Ahsen ve Ayça'yı tabii ki.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, Ordu Fatsa'ya sevgilerimi göndermek istiyorum. Ayrıca e, değerli Kadir İnanır benim amcam. Ona bana verdiği desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Fatsa'mızın gururu, çok sağ
Ben de
Tamam, sen de Ayça tabii
olsun.
çok kısa bir şey
ki.
Gerçek amcam.
söyleyeceğim.
Bu arada bu e, hanım kız, siz soldaki bana göre sol.
Ben de başta
Ahsen.
Ben hocam.
Siz saçlarınız da çok güzel.
Boyattım hocam. Sevim ablam, sevgili Sevim Emre bir fikir verdi.
Evet. Arkasının o, o şeysi, yüksekliği, önden bu gelişler falan. Çok güzel.
Bir görebilir miyim? Nasıl arka yükseklik biz de anlayalım.
Çok. Bak, çok güzel.
Ha, anladım.
Arkadan toplanmış.
Yani çok güzelsiniz ve çok asilsiniz bir kere.
Çok sağ olun hocam.
Çok asilsiniz.
Sizin öğrenciniz olmak hocam size yakışmayı gerektiriyor.
Zaten musiki, rica estağfurullah, estağfurullah sizin e, Tabanınız bu efendim. Tabanınız bu. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun Ahsen, sağ olun
Ben de çok
Ayça da bir şey
Ayça.
kısa bir şey söylemek istiyorum.
söyleyecek galiba. Serdar izninle.
Evet. Ee, Başta bütün Muşlu hemşerilerime ve tüm Türkiye'ye ve de e, yurt dışında bizi izleyen herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Çok asıl ben çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Alkışlarla uğurluyoruz Ayça ve Ahsen'i.